Merhaba arkadaşlar, Tülince İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Pikachu'muzun ayağını yapıyoruz bu videomuzda. Ben ilkini yaptım, ikincisini de beraber yapalım. Öncelikle sihirli halkayla başlıyoruz. Beşli sihirli halkamızı yapıyoruz. İlkini saymıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Sihirli halkamızı sıkılaştırıyoruz. Sihirli halkamızı sıktık. Şimdi her deliğe ikişer tane batıp ona ulaşıyoruz. Evet, sihirli halkamızı kapattık. Şimdi her birine ikişer tane batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. İlmek sabitleyicimizi takıyoruz. Ve bir ör bir arttır yapıp on beş, on beşe ulaşıyoruz. bir ördük, bir arttırdık. iki, üç, bir ördük, dört, bir arttırdık, beş, altı, bir ördük, yedi, bir arttırdık, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş.
Şimdi zincirlerimizin sadece şu üst kısımlarındaki kısımları alarak on beş sıra arttırma, azaltma yapmadan öreceğiz. Şuraları bir. Bütün zinciri değil de sadece üstündeki kısmı alıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi tekrar on beş öreceğiz. Fakat bütün alacağız bu sefer zincirlerimizi. on beş sıra zincirin tamamını alarak ördük bu sıramızda. Şimdi bir on beş sıra daha örüyoruz. on beş zincir daha örüyoruz. Sonrasında azaltmaya geçiyoruz.
Evet. Son sıramıza geçiyoruz. Bir ör bir azaltı yapıp on, ona ulaşacağız. Bir ördük. Bir azalttık. Bir ördük. Bir azaltıyoruz. Azaltmayı da bu sefer öndeki loblardan alarak bir seferde çekiyoruz ve bir daha çekiyoruz. Bu şekilde azaltma yapılıyor. Bir ördük, bir azalttık. Bir ördük, bir azalttık. Bir ördük, bir de azaltıyoruz. Ayağımızı tamamlıyoruz böylece.